Merhaba çocuklar. Bu sefer bu videomuzda test 4'te yapamadıklarınızı cevaplandıracağım. Çoğunun yapamadığı sorulara bakıyorum. Şimdi birinci sorumuzda KL noktaları arasındaki eşdeğer direnci var, sormuş bana. Böyle soruları yaparken eğer göremiyorsak bir yöntemimize neydi? Harflendirme sistemiydi. Hemen harflendireyim. Boş telde harf devam ederdi. Burasına K dersem yukarısı boş tel olarak devam ettiği için K'dır. Aşağısında boş teli gördüğüm için K'dır. Şimdi L'nin olduğu noktalara bakalım önce. Burası L. O zaman boş tel devam ediyor. Burası L. Boş tel devam ediyor. Burası L. Şimdi L buradan devam edemez, dirençle karşılaştı. Ya da K buradan devam edemez. Çünkü dirençle karşılaştı. Artık yeni bir harf vermem lazım. İstediğiniz harfi verin. Buraya A diyelim. Yukarısı boş tel olduğu için A harfiyle devam eder. Aşağıya bakıyorum boş tel, o zaman şu noktası da A'ymış. Yukarıya bakıyorum, bu noktada A'ymış. Şimdi harflendirme yaptığım zaman şunu unutmamam gerekiyor. Eğer aynı iki harfin arasında kalan direnç varsa burası sistemde iptal edilir. Bakın A harfi ile A harfi arasında kaldığı için demek ki bu 4R'lik direnç iptaldir derim. Ondan sonra bakıyorum K giriş noktam, L çıkış noktam, arada sadece bir A harfi var dedim. Şimdi bu harflerin arasındaki dirençleri yerleştireceğim dikkatli bir şekilde. Yerleştirdiğiniz direnci de pratiklik kazana kadar üstünü çizmeyi unutmayın diye bir tavsiyede bulunalım. K ile A arasında 6R varmış. K ile A'ya 6R yazdım. Sonra aşağıda da K ile A arasında 3R var. Bakın bunlar alt alta oldukları için demek seri bağlılar şu anda. Devam ediyorum. Burada yok. A ile L arasında 3R var. Yerleştiriyorum. Burada A ile L arasında bir 6R daha kaldı. Bunu da yerleştiriyorum. Demek ki bakın bunlar birbirine seri. Pardon, çok özür dilerim. Bunlar birbirine paralel. Bunlar da birbirine paralel. Sonuçlar birbirine seri. Ve bakın 6'ya 3, 6'ya 3 aynı oldukları için birer tanesini bulunca yan tarafı da bulmuş sayılıyorum aslında. Kısa yoldan yapacak olursak neydi? 6 çarpı 3 18. 6 artı 3 9. 18 bölü 9'dan burası 2 ohm yaptı. O zaman burası 2 ohm. Aynı sayılar olduğu için bir kez daha yapmıyorum. Burası 2 ohm diyorum. Bununla bu ard arda bağlı artık. O zaman eşdeğer direncim 2 artı 2'den 4 ohm olacak diyorum. Sonra ikinci soruda da sıkıntılar olduğunu görmüştük.
KL noktaları arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Yine harflendirmeye devam edelim. Şurası K, bakın boş tel devam ediyor. Yukarıya geçtim, boş tel devam etti. Burası K. Şimdi şuradayım, boş tel, burası L. Burası da boş tel L. Aşağıya devam ediyorum, burası L. Bakın L bu tarafa atlayamaz, dirençle karşılaşıyor. K da bu tarafa atlayamaz, dirençle karşılaşıyor. O zaman yeni bir harf vereyim. Yine A verelim. Burası A. Boş tel devam ettiği için burası da A. Boş tel devam ettiği için burası da A dedim. Şimdi yine girişte K var, çıkışta L var, arada da A var. Rengimi de değiştireyim, karışık olmasın, görelim rahat rahat. Şimdi bakıyorum. K ile L arasında 6R var. 6R'yi buraya yazdım. Sonra bakıyorum. K ile A arasında 12 var. 12R'yi yazdım. Bunu kullandığım için unutmayalım, çizelim. K ile A arasında 4R var. Yazdım. Bakıyorum, bunu da kullandım, çizdim. A ile L arasında 3R var. O zaman bakın aslında sistem buymuş. Yani bunların ikisi birbirine paralel bağlıymış. Bu sonuca bu seri bağlı. Bunun sonucuna da 6R tekrar paralel bağlı. O zaman kare içine aldığımı yapıyorum önce. Kısa yoldan yapıyorum yine. 12 çarpı 4 48. 12 artı 4 16. 48 bölü 16 burası 3R yaptı. Hemen 3R yazdım. 3R ile 3R o zaman ard arda seri bağlı olduğu için şurası 6R oldu. Şimdi 6R ile 6R birbirine paralel, kısa yoldan yaparsak 6 kere 6 36. 6 artı 6 12. 36 bölü 12 demek ki sistemdeki KL noktaları arasındaki toplam eşdeğer direnç 3R'ymiş. 3R cinsinden vermiş. 3R ohm dedim. Bakalım. Evet. Sonra üçüncü soruda da bazı eksiklikler vardı. Bunu da yapalım. İster yine harflendirin, İsterseniz görebiliyorsanız direkt yapabilirsiniz. Ben zorlananlar için harflendirmeyi yine deneyeceğim. Şimdi burası boş tel K diye devam ediyor. Burası boş tel K diye devam etti. Burası L ile başladı, boş tel L. L ile devam etti boş tel çünkü, ama buraya geçemem. Buraya yeni bir harf vermem lazım. Burası B olsun. B harfi yukarı devam edemez, dirençle karşılaşıyor. Burası da A harfi olsun. Şimdi harflerimi önce şöyle yerleştireyim. K ile başladım. L'de çıktım. Arada da harflerim vardı. Hangi harflerim vardı? A ve B harfleri vardı. Rengimi de değiştireyim yine. Bakıyorum K ile L arasında 2R'lik direnç var. Yukarı ya da aşağı yazmam fark etmez.
K ile L arasında 3R'lik bir direncim daha var. Bakın alt alta çıktıkları için demek ki bunlar paralelmiş, şu anda bu yorumu yapabilirim direkt. Sonra K ile A arasında R'lik direnç var. A ile B arasında 2R'lik direnç var. B ile L arasında 3R'lik direnç var. Bütün dirençleri kullandığıma göre bakın R, 2R, 3R aslında birbirlerine neymiş? Seri bağlılarmış. Bunun sonucu buradaki 3R ile 2R'ye paralel bağlıymış. Seri bağlılarda toplardım. Hemen bunu toplarsam 2 artı 3 artı 1'den burası 6R geldi. Üçlü sistem, kafanız karışmasın. Bu sefer 1 bölü uzun yoldan yapalım. 1 bölü R eşittir 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6. Ne yapmamız lazım öncelikle? Payda eşitlememiz lazım. Bunu 3 ile eşitlerim. Bunu 2 ile eşitlerim. O zaman ne olur? 3 kere 1 yukarısı 3. 2 kere 1 yukarısı 2. Paydalar 6 oldu mu? Topluyoruz şimdi. 3 artı 2 5. 1 de burada 6. 6 bölü 6 1 yaptığı için R eşi ters çevirdiğimde yine ne değerini göreceğim? 1 R'lik eşdeğer direnci göreceğim. Bundan sonraki sorumuz 6. soruydu. 6. soruda zorlananlar varmış. Bakalım 6. soru neydi? Şimdi yine KL noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Şimdi burada sistem aslında çok açık gözüküyor. Harflendirmeden de bence direkt yapabiliriz. 4 ile 2 birbirine direkt seri bağlı. O zaman topladım 4, 2 daha 6R yaptım. Bu 6R aşağıdaki 3R'ye paralel olduğu için ne yapıyorum? Kısa yoldan yapacak olsam çarptım 18, topladım 9, 2 ohm yaptı. Bakın buranın tamamını artık 2 ohm buldum. Daha doğrusu 2R dediği için 2R diyorum. Kafamız karışmasın. Tamam. Sonra bu 2R yanındaki R'ye bakın ne? Ard arda bağlanmış. Seri bağlanmış. O zaman 2R artı R yapıyorum. Yani benim eşdeğer direncim KL noktaları arasında 3R'ymiş diyorum. Sonra 7. soruda eksiklikler vardı. Hemen 7'ye de bakıyorum. Burada yine kim kime paralel göremiyorsanız harflendirebilirsiniz ya da direkt yapabilirsiniz. Hadi harflendirelim bu sefer de. Burası K olsun. Boş telim devam ediyor. Burası da K olsun.
Şimdi burada L'yi yazdım. Telim devam ediyor L. Şurası boş teldi, K'ydı yazmayı unutmuşum, yazalım. Şimdi burada isim değiştirmem lazım. Ne yapalım? Burası mesela X olsun. Bu sefer boş tel olduğu için şurası da L. Harflendirmelerimi yaptım. Şimdi K ile başladık. L ile bitirdik. Arada hangi harfleri görüyorum? Sadece X harfini görüyorum. Bunu yazdık. Şimdi tek tek yerleştireceğim. Yine kalemimizin rengini değiştirelim, rahat görün. K ile X arasında 10R var. 10R'yi yazdık. X ile L arasında 2R var. 2R yazdık. K ile L arasında 4R var. Nereden yazdığım önemli değildi. Bakın bu sefer de alttan yazdım. Bir önceki soruda yukarı yazmıştım. Sonuç değişmez. Sonra buradaki K ile L arasında bakın 6R var. Bunu yazdım. Aslında bakın sistem oldukça aslında kolaymış. 6 ile 4 birbirlerine paralel. 10 ile 2 birbirlerine seri. Bu 10 ile 2'nin sonucu tamamına yine paralel. O zaman başlayalım. 10 ile 2'yi toplarsak burası seri olduğu için ne yapar burası? 12 R yapar. Üçü birbirine paralel olduğu için 1 bölülü hallerini hemen işleme sokalım. 1 bölü 12 artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 4. Geriye payda eşitlemek kaldı. 4'ü 3 ile eşitlersek payda 12 olur. 6'yı 2 ile eşitlememiz lazım bu durumda. Hemen çarpalım. 2 kere 1 burası 2 oldu. 3 kere 1 burası 3 oldu. Yukarıları topluyorum. 3, 5, 1 daha 6 bölü paydam da 12 yapmıştı. Bu 1 bölü R eş değeri olduğu için ne yapmam lazımdı? Bulduğum sonucu uzun yoldan yaptığımda ters çevirmeyi unutmuyordum. Ters çevirirsem 12 bölü 6 yapar. 12'yi 6'ya bölünce de 2R'lik eşdeğer direnci bulacağız. Bakalım. Evet. Sonra 8. soruda zorlananlar vardı. 8. sorumuza bakalım. Yine KL noktaları arasındaki eşdeğer direnci soruyor. İster harflendirin, ister burada çok rahat gözüküyor. Zaten direkt yapın. Bu ikisi birbirine paralel. 3 çarpı 6 18 dedim. 3 artı 6 9. 18 bölü 9 burası 2R yaptı. Şimdi şurasının tamamı 2R'ymiş. Bu 2R, bulduğumuz 2R ve buradaki R bakın ard arda bağlı duruma geldiği için bunlar seri bağlı topluyoruz direkt. 2, 4, 1 de burada yukarıda 5R var.
Aşağıda da 5R var. Bunlar birbirine ne şu anda? Paralel. O zaman hemen ne yapıyoruz? Paralel kuralımızı uyguluyoruz. Kısa yoldan yaparsak 5 çarpı 5 25. 5 artı 5 10. 25 bölü 10'da ne yapar? 2,5 yapar. Ya da kesri yine rasyonel yazmak istiyorsanız şıklarda 5 bölü 2 seçeneği 2,5 değerine eş gelecektir. Sonra 8. sorumuzu yaptıktan sonra bir de doğru hatırlıyorsam 10. soruda yapılamamıştı. R1, R2, R3 arasındaki ilişki nedir diyor. Yine R eşdeğer dirençleri bulmam lazım burada. Paralel mi bağlı, seri bağlı dikkat edeceğim. Bakıyorum bakın bunlar bir bütün halinde birbirlerine nasıl bağlı? Paralel bağlı. O zaman 1 bölü hallerini toplarsam 1 bölü R, 1 bölü R, 1 bölü R, 1 bölü R daha 4 bölü R yapar. Sonra da ne yapıyorduk bunu? Ters çeviriyorduk. O zaman buranın eşdeğer direnci R bölü 4'müş. Şimdi buraya bakıyorum. Bunlar birbirine paralel ama bakın bunlar birleşik değil. Telli uç noktalarından şu iki uçtan açıp tuttuğumda bu buranın sonucu ve bu birbirlerine ne olacaktır? Seri olacaktır. O zaman burada eşdeğeri yapıp sonra seri toplama yapıyorum. 1 bölü R, 1 bölü R daha 2 bölü R yapar. Ters çevirirsem şurası R bölü 2'ymiş. Şimdi 3'ü birbirine seriydi. R, R daha 2R yapar. Ama yanında R bölü 2 var. Onu toplarken şurada gösterelim. 2 kere R, 2R, 1R burada. Demek ki ortadakinin eşdeğer direnci 5R bölü 2'ymiş. Hemen üçüncüye geldim. Bakın bu, bu ve bu birbirine paralel bağlı. O zaman 1 bölü hallerini toplarsam 1 bölü R artı 1 bölü R artı 1 bölü R'den 3 bölü R yapar. Ters çevirirsem R bölü 3 yapar. Teli şuralarından tutup yine açtığımda bu R bölü 3'ün bu R'ye ardışık bağlı, seri bağlı olduğunu göreceğim için o zaman eşdeğer direnci bulmak için bir de bununla topluyoruz. 3 kere R, 3R, bir de yanında 4R bölü 3 oldu. Şimdi bunların ilişkisini soruyor bakalım bana. 5R bölü 2 ne demek? 2,5 demek. Bu 1,33 demek. Bu ise 1 bölü 4 0,25 demek. Yani bu durumda en büyük ortadaki 2 numara, sonra 3 numara, sonra da 1 numara. 2, 3, 1 cevabı C şıkkında görüyorum. Evet çocuklar, yapamadığınız soruları bu şekilde bitiriyorum. Umarım bir sonraki soruları çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.